Merhaba herkese. Bugün mukbang çekiyorum. Yani uzun zamandır istediğiniz bir video. Ve her şey hazır. Burger yiyeceğim. Aslında yorumları okuyacaktım ama vazgeçtim. Normal konuşacağım. İşte sohbet edeceğiz falan. Double King Chicken'ım var. <laughs> Double King Chicken'ım var demiştim. Patates kızartmam var. Nugget'ım var ve soslarım var. Fusti içiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben kola içmiyorum normalde. Şimdi <laughs> bir de bu sefer geçen peynirli söylemiştim. Bir tane ekstra peynir söylettim ve onu koymalarını rica etmiştim. Getirmemişlerdi bana. Ben de not kısmına yazdım. Geçen getirmemiştiniz. Umarım bu sefer getirirsiniz diye ve getirmişler sağ olsunlar. Tabii peynirli kısmını ekmekle beraber yiyeceğim. Fakat tek olanı Double King Chicken olduğu için ayrı olarak yiyorum. Yaz geldi artık bu arada Adana'ya. Esiyor ama sıcak bir esinti var ve beni aşırı rahatsız ediyor. Nugget'ımdan alıyorum. Kendimde bir şey fark ettim. Geçenlerde çok fazla McDonald's yiyordum. Menüleri daha çok hoşuma gidiyordu. Fakat bir süre sonra Burger King'i özlemeye başladım. Neden bilmiyorum. Biraz da uzun bir video olsun istiyorum, inanın. Böyle yarım saat olsun istiyorum. Siz de benimle beraber yemek yiyin, bir şeyler için. Bugün farklı bir konudan bahsedeceğim size. Daha önce bahsetmediğim.
Aslında dün gecenin de etkisi var bu olayı anlatmamda. Arkadaşlar ben uzun bir süredir paranormal olaylar yaşıyorum zaten. Ama yeni eve taşındık falan. O süre zarfında bu evde sadece 3 kere paranormal olay yaşadım. 2 aydır buradayız. Ve olan bir şey var. Ben ilk defa bu kadar net bir şekilde eminim. Hani normalde yaşıyorum. Kapılar çarpar, çekmecelerde tıkırtı gelir, yürüme sesleri gelir falan. Ama bu sefer bir tane, aslında bunu hani anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum. Belki hani kendisi istemeyebilir ama hani hiç konuşmadık kendisiyle. Bir kız çocuğu görüyorum. Kız çocuk mu genç mi tam olarak bilmiyorum ama saçları dalgalı, siyah galiba, buraya kadar falan olması gerek. Benim boylarımda orta kilolu bir kız ama yüzünü hiçbir zaman göremedim. 3 kere bana göründü. Neden? Bilmiyorum. Hiçbir zararı da yok. Sadece uyku ve uyanıklık arasında geliyor. Şimdi rüya falan diyeceksiniz ama değil. Biliyorum uyku ve uyanıklık arası nasıl bir şey. Kesinlikle öyle değil. Şöyle uyuyorum ya, kalkıyorum, aniden kalkıyorum. Gece mesela 4'te, 3.30'da. Kalktığım an bir saniye bile sürmüyor. Bir saniye bile sürmüyor. Yarım saniye diyeyim. Öyle gözüküyor. Hani bana baktığını artık biliyorum. Bana bakıyormuş ve ben onu sonradan hani uyanınca fark ediyorum ve kayboluyor. 3 kere aynı şeyi yaşadım. Hiç korkmadım. Alışkınım çünkü öyle şeylere de. Ama bu bende çok farklı bir his uyandırdı. Normalde öyle bir his uyanmaz bende ama ilk defa o kadar çok merak ediyorum. Sizce neden olabilir? Hep aynı kızı görüyorum. Aynı silüet. Hiç değişmedi 3 keredir. Hani normalde hep farklı farklı şeyler görüyorum ama 3 keredir aynı şeyi ilk defa görüyorum. Aslında neden olduğunu da yani tahmin etmeye çalışıyorum.
Nedenlerin arasında şu var. Arkadaşlar ben TikTok uygulamasını hiçbir zaman sevmiyordum. Ama bir ara öylesine açmıştım hani neler oluyor diye falan. Derken korku bilgilerinin falan çok tuttuğunu ve çok izlendiğini gördüm. Zaten bu konularla çok iç içe olduğum için ben de bu konularla ilgili videolar çekebilirim dedim. Kendi yazdığım korku makaleleri ve ilginç teoriler var. Onları TikTok'ta paylaşmaya başladım. Ve gerçekten de daha bir ay olmadı ve yükseliyor. Devam ediyor yükseliş. O konuda memnunum. 100.000 izlenen falan bir videom oldu TikTok'ta. Ondan sonra gelişti. Bu öldü peçete. İşte sonra korku severler takip etti yani. Sizler de takip edebilirsiniz beni TikTok'tan. Korku içerikleri, ilginç bilgiler, bilinmeyen gerçeklerden bahsediyorum. İlgisini çeken varsa alta linkini bırakacağım. Bu arada mikrofona çekecektim videoyu. Daha güzel sesler geliyor. Fakat yine bozuldu. Kaçıncı bozuluş? Bir kere de <clears throat> Annem şehir dışına çıkmıştı. Herhalde bir ay olmadı yani. Olmuşsa zaten olmuştur bir ay. Derken kardeşimle ben burada yatmaya başladık. Odalarımızda yatmadık. Böyle daha rahat geliyor bura. Ondan sonra ben lavaboya gittim. Lavabodan çıktım. Lavabo ve banyo karşı karşıya bizim evde. Tuvalet burada, banyo burada. Lavabo da tam ortada. Elini yıkamak için. Ben ellerimi yıkadım. Lavabodan çıktıktan sonra. Of hayır ya, ses yapma. Heh. Elimi yıkıyordum. Mesela bu da çok fazla beni etkiledi. Normalde diğer evde de duyuyordum sesler falan ama bu yani gerçekten çok etkiledi. Anlatamıyorum ya. Böyle <clears throat> örnek veriyorum. Birisinin ismini atıyorum şu anda. Buse. Birisi size şöyle diyor. Buse, Buse diyor. Hani siz bunun insan olduğunu biliyorsunuz. Bakın Buse yani. Hani biliyorsunuz resmen biri çağırıyor. Öyle hani garipten sesler değildi. Ya resmen yanımda birisi bana Eda dedi. Ben böyle hemen kafamı çevirdim. O sırada da başım döndü. Zaten duvara falan tutundum. O olay da beni çok etkilemişti. Hani annemin şehir dışına çıkıp kardeşimle benim tek olmamda böyle bir şey olması beni çok etkilemişti. Bilmiyorum, beni izliyor. Ben biliyorum, hissediyorum artık. Çok fazla hissediyorum. Hiç bu kadar hissetmezdim. Bir de olmadık zamanlarda aklıma geliyor. Hiç aklıma gelmeyecek sırada geliyor o kız. Onu ilk gördüğümde ya benim odamdaydı ya da burada uyurken, işte annem şehir dışındayken.
Şurası var ya, aynen şurası. Burada duruyor. <clears throat> Duruyor ya. Hani duruyor ve beni izliyor. Ben şurada uyuyorum. Beni izliyor. İşte o sırada rüyada olmadığımı anladım ve biraz korktum. Geriye çekiliyorum böyle yatakta. Gittikçe daha çok yaklaşmaya başlıyor sanki. O an korktum. İlk defa korktum. Çünkü o kadar <laughs> hissettim ki yani rüya değil sonuç olarak. Kafama yorganı çektim. Yorganın altından bakıyorum böyle hani ürkmeyle beraber reaksiyona uğramışım. Daha çok yaklaştı. Ya bir ses çıkardım ya da direkt uykuya daldım. Bir şey oldu ama. Onu da hatırlıyorum. <sighs> Bilmiyorum arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Korkmak falan yok. Sadece çok merak ediyorum. Neden? Bir de YouTube'da izlenen videolarıma bakıyordum işte geçenlerde. <clears throat> Hani performansdan yüksek hangisi falan. Mukbang çok fazla izlenmiş. Dediğim gibi bazen hiç çekmek istemiyorum ama bugün tuttum. <laughs> Yani dedim ki çekeceğim. Ve çektim. Şey demiştim YouTube'da. İşte videolarıma falan bakıyordum. <laughs> Bir de benim anksiyeteyle ilgili çektiğim bir kısa film vardı. Onun izlenmesi ve bu kadar etkileşim olması beni o kadar mutlu etti ki. Zaten onun para kazanma özelliği kapalı. <clears throat> Hassas bir içerik olduğu için benim için onun üstünden para kazanmak istemedim. Çok güzel etkileşimler almış. Benimle birlikte o duyguları paylaşan herkese o kadar böyle hani okurken o yorumları içten içe keşke yanında olsaydım ve sana böyle böyle bir şeyler anlatabilseydim diyordum herkese. Gerçekten harikasınız ya. Hani anksiyete bozukluğuna sahip olan her insan zaten mükemmel insandır. Çünkü onlar mükemmelliyetçidir ve bu yüzden böyledir. Hepinizi çok seviyorum. O videoyu izlediğiniz için, gerçekten çok içten bir şekilde yorum yaptığınız için, özellikle uzun uzun anlatmışsınız. Ya hepsini okuyorum.
O zaten anksiyete dediğiniz zaman benim kalbim yani her şeye kapanıyor yani. Dünyayla ilişkim kesiliyor benim tamamen. Çok zor. Bu videoda da bazılarını saydırmak vardı da neyse başımı ağrıtmayayım dedim. Zaten işim başımdan aşkın. Dünyadan nefret ettiğim insan tipi. Nankör ve bencil olan insan tipi. Sonrasında da çocukça davranan, ergen, bir yere gelememiş ama kendi dünyayı yaratmış bir tanrı olarak gören insanlardan nefret ediyorum. Yani gerçekten bir baltaya sap olmayacak insanlar var. Hepsine üzülüyorum. İnsanların arkasından haset haset şeyler söyleyen, kendisi başarsın ama başkası başarmasın hiçbir şeyi. Sadece o başarılı olsun. O zeki çünkü en çok. Aynı zamanda işte sadece kendisi bir şeyler yapabilir. O kişi aynı şeyi yapamaz. Çünkü o insan salak ama kendisi çok zeki. Böyle insanlardan da nefret ediyorum. Aslında en salak kişi de kendisi yani. İnsanları salak yerine koymayın. Çünkü zaten sizin o salak yerine koyduklarınız hani duymaz, işte bilmez falan dediğiniz insanlar her şeyin farkında aslında. Böyle diyorum ki of diyorum ya işte kafam rahat bir yıldır ne yapacağım sonrasında diye düşünmüyor değilim yani. Arkadaşlar bu işte hani laf attıklarımda bu videoyu izleyip bana etkileşimde bulundurup para kazandırtıyor. Teşekkür ederim. Benden nefret edip izleyenlere para kazanıyorum sayenizde.
Herhalde öyle insanlara en çok ne batıyor biliyor musunuz? Başarı. Nefret ettiği insanın bir şeyler başarması, yapması. Ayrıca böyle nasıl desem size ya, tam olarak anlatamıyorum şu an ama <clears throat> anladınız siz ya. Beni anladınız herhalde. Yani bir de hiç takmayan bir insanım. Hiçbir şeyi takmam. Sadece kendi sorunlarımı, kendi ailemi ve yakın çevremi takarım. Onlar için bir şeyler yaparım. Çünkü ben biraz çıkarcı bir insanım açıkça. Şöyle ki çıkarcı derken kötü manada anlamayın. Kendi isteklerimi yaparım. İstediklerimi yaparım. Ve bir insanla yani yakın çevrem hariç, yakın çevrem bir kenara bir şeyler yapıyorsam elbette o benim iyiliğim içindir yani. Kusura bakmayın. Kimse sizin güzel gülen yüzünüze şey değil yani. Ama sevdiğime de canımı veririm. En çok da susmayı severim. Beklemeyi severim. En sevdiğim şey beklemek. Hiç sıkılmam. Niye biliyor musunuz? Direkt son senaryoyu görürüm ve içten içe o kadar sevinirim ki. Allah zaten cezalarını veriyor bir şekilde. <laughs> En sevdiğim şey Allah'a bırakmak ya. O kadar seviyorum ki. Kendim o kadar intikam aldım, o kadar zevk almadım ama Allah'ın verdiği cezalar gerçekten daha güzel. Bir insan falan hiç beddua etmem. Ama Allah belasını versin ya derim de o gerçekten Allah belasını versin demek istemem aslında içten. Ama dersem, içten dersem var ya bir tutuyor. 4 kere falan karşılaştım. İçten bir beddua etmiştim birkaç kişiye. Onlar tutmuştu. Hala da devam ediyor yani. Hayatları zemberek yani. Çok kötü. Yani geri de almam. Niye alayım bedduamı? Ben de çekiyorum. Yaptığım hatalarla. Ben her zaman dedim ki bir yanlış yaptıysam bunu ödemeye hazırım. Hiç sıkıntı değil.
Adalet sağlansın. Bir şeyi insanın ağzından duymadığın sürece bir şeye inanıyorsan eğer o senin ezik olduğunu gösterir. <clears throat> İlk önce bir kalk bir araştır ya, doğru mu yanlış mı, şu mu bu mu yani. <clears throat> Niye kendini kasıyorsun? Niye inanıyorsun herkese? <clears throat> Boğazıma takıldı sinirden. Üzerine Allah <laughs> lazım. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi eski Eda olsa kapatırdı videoyu. Arkadaşlar doydum diye. Ama devam edeceğim çünkü artık bu sefer bitireceğim. Hem video uzun olsun. Hem uzun zamandır mukbang çekmiyorum. Yani uzun zamandır dediğimde böyle bir mukbang çekmiyordum. Güzel bir artık kalsın orada yani. Başka neyden bahsedelim? Valla ben takipçilerimi çok merak ediyorum. Hiç de gelip de yorum yapmıyorsunuz. İşte bunu bunu yapıyoruz. Bu ayda böyle oldu, şöyle oldu falan. Ben halbuki böyle uzun uzun yorum okumayı o kadar çok seviyorum ki. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. O yüzden bol bol yorum yapabilirsiniz. Bir konuya başlayınca aklına daha kötüleri geliyor. Tiksiniyorsun. <clears throat> Bu devirde o kadar dert var ki neden insan insana takıyor bilmiyorum. Yani en son takılması gereken şey insanın insana takılmasıdır. Ne bileyim işe takıl, okula takıl, kendi dertlerine takıl, ailene takıl da niye yani bilip bilmediğin kişilere takılıyorsun?
Şimdiye kadar her gün mukbang çekseydim var ya, ne paralar almıştım da kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Ama gerçekten doydum. <coughs> Ne yapacağız? Peçetelere bak ya. 5 tane. Arkadaşlar çok doydum ya. Tam yarım saat olsun isterdim ama 5-6 dakikanın da bir şeyi yok yani. Sıkıntı değil bence. Bir dahaki mukbang videomda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizler seçin. Konuyu siz seçin. Ne yiyeceğimi de siz seçin. Olur mu? O zaman görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Çok değerlisiniz. Hep var olun. Görüşmek üzere tekrar. Kendinize iyi bakın.